Bu Ramazan ayında da İsrail polisinin
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da emeklilerle bir araya geldiği iftar programında konuştu. Sözlerine İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa baskınına tepki göstererek başladı.
İsrail polisinin terör ve tedhiş eylemleriyle Mescid-i Aksa'yı ve Filistinli Müslümanları hedef almasından duyduğumuz üzüntüyü ve öfkeyi belirtmek istiyorum. İbadet eden sivillere ses bombalarıyla, coplarla, plastik mermilerle müdahalede bulunmak tam anlamıyla belhum azallik bir işarettir. Bunun adı zulüm siyasetidir. Kan siyasetidir. Provokasyon siyasetidir. Türkiye bu saldırılar karşısında asla sessiz ve hareketsiz kalamaz. Mescid-i Aksa'ya el uzatılması, Harem-i Şerif'in kutsiyetinin ayaklar altına alınması bizim kırmızı çizgimizdir. Kudüs'e gerektiğinde canları pahasına sahip çıkan Filistinli kardeşlerimiz yalnız değildir. Müslümanların ilk kıblesine yönelik alçak eylemleri ülkem ve milletim adına kınıyor, bu saldırıların bir an önce durdurulması çağrısında bulunuyorum.
Gazi Üniversitesi Kültür Merkezi'ndeki iftar programında emeklilerle bir araya gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun emeklilere yönelik vaatlerine tepki gösterdi. Yönetime gelseler Amerika'ya gidip memur emekli maaşı ödemek için para dilenecekler dedi.
Son günlerde birileri emeklilerimizin maaşları ve ikramiyeleri üzerinden bir istismar siyaseti yürütmeye çalışıyor. Neymiş? Maaşları şöyle yapacakmış, ikramiyeleri böyle yapacakmış. Bunun için söz veriyormuş. Anlaşılan şimdi de gözlerini emeklilerimize kestirmişler. Her seçim öncesi yaptıkları gibi açmışlar vaat bohçasını, bol keseden dağıtıyorlar. Allah göstermesin. Bu kişi ülkenin yönetimine geçerse olacakları ben size söyleyeyim. Sözünü ettiği o ikramiye, o maaş artışlarını yapar mı bilmiyorum. Ama kesin olan şu ki emeklisinden işçisine ve memuruna kadar devlet bütçesinden maaş alan hiç kimse bir sonraki ay hesabına o paranın yatıp yatmayacağını bilemeyecektir. Ekonomiyi iki günde yerle yeksan edecekler. Sonra da tıpkı o koltukta daha önce oturanların yaptıkları gibi Avrupa'ya, Amerika'ya gidip memur maaşı ödemek için para dilenecekler, para.